Merhaba arkadaşlar. Bazılarınızdan HPV aşısı hakkında sorular gelmiş. Sanırım Türkiye'de bazı belediyeler bu aşıyı bedava sağlamaya başlamışlar. Gelin şimdi size HPV, yani insan papilloma virüsü aşısı hakkında konuşalım. Şimdi aşı hakkında aslında sorduğunuz sorular, mesela çocuklarım aşı olsun mu vesaire gibi soruların cevabı çok basit. Kanserden, insan papilloma virüsünün sebep olduğu kanserlerden korunmalarını istiyorsanız aşı yaptıracaksınız. Bu kadar basit. Gelin verilere beraber bakalım. Bu kaynakta yaş grubuna göre çıkan rahim ağzı kanserleri vakalarına bakılmış ve kırmızı çizgide aşısızlar, mavi çizgide 17 yaşından sonra aşılananlar ve yeşil çizgide 17 yaşından önce aşılananlarda rahim ağzı kanseri vakaları ve bu grafikten gördüğünüz gibi cevap çok bariz. Aşısızlarda rahim ağzı kanserleri vakaları ciddileşiyor. 17 yaşından sonra olursanız aşı etkili ama 17 yaşından önce olmak daha mantıklı. Bir diğer yayında da senelere göre rahim ağzı kanserleri vakaları. HPV aşısı 2006 senesinde onaylandı ve aşının yaygınca kullanılmaya başlamasıyla bakın bu mavi çizgide aşının kullanım oranları gözüküyor. Ondan sonra da HPV vakalarının azaldığını ve HPV rahim ağzı kanseri vakalarının azaldığını görüyorsunuz. Peki neden 17 yaş altı? Çünkü bu virüs cinsel yolla bulaştığı için bu aşıların çocuklar cinsel çağa gelmeden önce yapılması lazım. Mesela Amerika'da Bulaşıcı Hastalıklar Merkezi CDC'nin tavsiyesi genellikle bu aşıların 11-12 yaşlarda yapılması. Ama 9 yaşından itibaren yapabiliyorsunuz, başlatabiliyorsunuz aşılara. HPV aşısı hem kız hem erkeklere yapılır. Sebebi ise virüs cinsel yolla bulaştığı için erkekler de bu virüse maruz kalıyorlar ve cinsel temas noktasında da erkeklerde de gırtlak kanseri, penis kanseri, anal kanserler gibi kanserlere sebep olabiliyor. Şimdi gelelim dozlara. Çocuklarda 2 doz aşı 6 ay arayla, yetişkinlerde ise 3 doz, yani 15 yaşından büyüklere 3 doz ve bu da ilk dozdan sonra bir ay sonra ikinci doz, üçüncü dozda 6. ayda yapılıyor. Bu grafikte de farklı aşı türlerini görüyorsunuz. İngiltere'den Cervarix aşısı var. Amerika'dan Gardasil aşısı. Gardasil'in Gardasil 9 olanı tavsiye ediliyor. Çünkü HPV'nin toplam 160 küsür türü var ve Gardasil 9 aşısı 9 tane tehlikeli HPV'ye karşı koruyor. O türler bakın burada yazılmış. İşte HPV 6, 11, 16 gibi. Her aşıda olduğu gibi HPV aşısının da yan etkileri olabilir. Yan etkiler Aşılama yerinde ağrı, kızarıklık, şişme olabilir, ateş olabilir, baş ağrısı, yorgunluk, keyifsizlik, mide bulantısı, kas ve eklem ağrısı olabilir. Bu aşı maya hücrelerinde yapıldığı için eğer maya alerjiniz varsa veya bu aşıdaki başka bir maddeye alerjiniz varsa aşı olmayın. Hamile iseniz de CDC hamilelere bu aşıyı önermiyor. Eğer hamileyken olduysanız aşıyı bir zararı yok. Fakat hamilelere önerilmiyor. Bazılarınız soruyor, neden bazı profesör doktorlar, isimleri önemli değil, işte bu aşılara karşı? Arkadaşlar, aşı karşıtlığının 300 yıllık bir tarihi var. Eğer ki bir profesör doktor size bu aşı, bakın burada bu profesör doktor kişi şey demiş, bu aşı felce sebep olur. Eğer ki böyle iddiaları varsa çok basit. O kaynağı göstersinler. Bilim verilere dayalı değil mi? O verileri sunsunlar. Sadece çıkıp konuşmasınlar. Bu kadar basit. Özetle HPV aşısı bahsettiğim HPV'nin sebep olduğu kanserlere karşı koruyan bir aşıdır. Etkilidir. Yan etkileri tolere edilebilecek yan etkilerdir. Eğer ki siz bir anne babaysanız veyahut da siz kendi çocuklarınız için düşünüyorsanız veyahut da siz kendiniz olmayı düşünüyorsanız o zaman bu aşıyı CDC tavsiyesine göre olabilirsiniz. Neden 45 yaşına kadar bu aşı onaylanıyor? Çünkü o yaşa kadar bu virüsü kapacaksanız çoktan kaptığınız varsayılıyor hayat tarzınızla ilgili. Ben mesela bu aşıyı 43 yaşımda oldum. Unutmayın arkadaşlar, kimin ne dediği önemli değil, sadece ve sadece veriler önemli. Her zaman bilimle kalın, kendinize dikkat edin.